God first. Anneciğim, dualarınla yaşıyorum. Beni ne kadar sevmeyen varsa hepsinin koyayım.
Orospu çocuğu baba marka Big Bang BMW arabanı radyoda çalar Wu-Tang benimle eder dans senin manitan esnek. Bir tane rapçi bana olmadı destek. Kafadayım off müziğim flashback ama eski rapçilerinizden daha gerçek. Silahları doldurdum kafada merçek. Önümüzde konuşmalar gevşek gevşek. Kafadayım off sikeceğim tek tek, ne boyun eğmek ne de seninle gezmek. Değil işin kolay ben varken gevşek. Ananı sonra getirdi leylek. Kafadayım off araba hatchback. Bizim iş hedef ama seninki sekmek. Mekanlarda locadayım arama boş boş. Abilerim yedirmiyor kahpeye ekmek. Amca arar çünkü modelimiz dız. Sizi aramıyor çünkü sizin modeliniz fıs. Ödül törenine eşofmanla katılıyorum. Artık sosyeteye yavaş yavaş alışıyorum. Orospu çocuğu baba marka Big Bang BMW arabanı radyoda çalar Wu-Tang benimle eder dans senin manitan esnek. Bir tane rapçi bana olmadı destek. Orospu çocuğu baba marka Big Bang BMW arabanı radyoda çalar Wu-Tang benimle eder dans senin manitan esnek. Bir tane rapçi bana olmadı destek.